Kimonun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Pratik bir kahvaltı önerisi. Yumurtalı yufka ekmek. 1 adet yufka ekmek, 4 adet yumurta, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, isteğe göre baharat. İlk olarak ekmeklerimizi elimizle küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Daha sonra ısıtmış olduğumuz bir tavaya önce tereyağımızı, daha sonra küçük parçalara ayırmış olduğumuz ekmeğimizi ekliyoruz. Yanmaması için sık sık karıştıracağız. Nar gibi kızarıncaya kadar bu işleme devam ediyoruz. Yumurtalarımızı ekleyip karıştırmaya devam edelim. Yumurtalarımız da iyice piştikten sonra servise hazır hale gelecek. Evet, servise hazır. Arzu ederseniz servis sırasında üzerine baharat da ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun.